Ben de bütün arkadaşlarımı tekrar selamlıyorum. Hoş geldiniz. Edebiyat Yarenleri Toplantısı on altı Mart günü böyle tesadüf etti ve bugün Ankara'da bir büyük toplantı var. Eminim herkes takip etmiştir ama ben yine de hatırlatmak istiyorum. Türk devletleri, devlet başkanlarımız Ankara'da bir zirvede buluştular ve Türkiye'deki deprem felaketinden sonra Türk dünyasında bu acil durumlarda nasıl işbirliği yapılabileceğini değerlendiriyorlar. Tabii böyle acılar yaşanmasın. Ne Türkiye'de ne Türk dünyasının, dünyanın hiçbir yerinde. Ama yaşandığı zaman da bunları daha kolay atlatmak için devletlerimiz arasındaki bu işbirliği son derece önemli. Ve bu deprem süresinde hepimiz takip etmişizdir. Dünyanın pek çok yerinden yardımlar geldi. Fiilen buraya gelenler oldu, kurtarma ekipleriyle gelenler oldu. Dışişleri Bakanımızın verdiği rakama göre yüz yirmi üç ülkeden yardım gelmiş. seksen sekiz ülke buraya bizzat fiilen katılıp kurtarma çalışmalarında yardımcı olmuşlar. Bu çok önemli bulunuyor. Dünyada hem depremin büyüklüğü hem de Türkiye'nin daha önceki yıllarda dünyada olan depremlere, felaketlere olan ilgisi, onlara gösterdiği yardımın bir karşılığı olarak bu kadar yoğun Türkiye'ye yardım geldi olarak değerlendiriliyor. Ama burada mühim bir ayrıntı var. Evet, dünyanın pek çok ülkesinden yardım geldi. Ama bizim acımızı paylaşan şiirleri yalnızca Türk dünyası yazdı. Ve ilk akşamdan itibaren, depremin olduğu akşamdan itibaren bu acıyı paylaşan şiirler yazılmaya başlandı. Ağıtlar yakılmaya başlandı. Ve biz Kardeş Kalemler Dergisi olarak bu sayımızı deprem özel sayısı yaptık. Doğrusu bugüne kadar Kardeş Kalemler'in yayınlandığı en geniş hacim oldu bu. iki yüz yirmi sekiz sayfa çıkıyor dergimiz bu sayı. Tabii Özbekistan'dan, Kazakistan'dan, Kırgızistan'dan, Azerbaycan'dan, Tataristan'dan, Başkurtistan'dan, şiirler var. Irak'tan, Kıbrıs'tan, Balkanlardan arkadaşlarımız hikayeler yazdılar. Makedonya'dan, Kosova'dan. Çok geniş tuttu. Bu bu kadar genişlikte yayınlamamayı düşündük önce. Aralarından seçelim ve bir seçmeyle bunu yapalım diye düşündük. Çünkü inşallah yakın zamanda yeni şiirler de var, yeni yazılar da geliyor. Yakın zamanda bunu bir müstakil kitap haline de e, getirme planımız var. Dergide yayınlamadıklarımızı bu müstakil kitapta e, yayınlarız e, diye düşündük. Ama derginin yayını biraz gecikince tabii çeviriler var. Bu kadar çok şiir gelince onların çevrilmesi de e, vakit aldı. E, sormaya başladılar, dergi ne zaman çıkıyor, şairleri merak ediyorlar diye. Ve biz e, hiçbir şairin, hele depremde bizim acımızı paylaşıp e, yüreğini ortaya koyan hiçbir şairin gönlünü kırmak e, istemediğimizden bu seçme e, fikrinden vazgeçtik. Elimizdeki bütün e, materyalleri dergide e, yayınladık. E, bütün şiirleri, hikayeleri. E, çok geniş bir sayı oldu. Tabii abidevi bir sayı oldu. Bu bir bakımdan da belki böyle olması gerekiyordu. Dediğim gibi her yerden yardım geldi. Hatta hiç beklenmedik ülkeler, İsrail'den, Yunanistan'dan da yardımlar geldi. Ama bizim acımızı paylaşan şiiri Türk dünyası yazdı. Bunun bazı örneklerinde depremin hemen sabahında itibaren yazılmaya başlanan şiirler var. <clears throat> Bunların şiirin altında tarihleri, şairleri yazmış. Bunun, bu beraberliğin, bu acının Türk dünyasını birleştirmesinin doğrusu kahırdan nimet, bu acılarımızı, gönlümüzü teselli etmesi bakımından son derece önemli bir yanı var. Ve Türk dünyasının normal zamanlarda birlik beraberlik noktasında zaman zaman acaba diye tereddüt ettiğimiz bazı aydınların, bazı devlet adamlarının davranışlarından e, rahatsız olduğumuz e, oluyordu. Ama e, bu acıyla bütün halk birleşti ve devletler e, halkın e, Yükselen duygusunun karşısında bütün e, setleri indirdiler. Yani Özbekistan'da ilk defa bağımsızlıktan sonra halkın e, Özbekistan dışında e, bir yere yardım yapmasına izin verilmiş. Deprem dolayısıyla ilk defa e, Özbek halkının Özbekistan dışında bir yere yardım yapmasına müsaade edilmiş. Kazakistan'da e, deprem dolayısıyla AFAD'a yapılacak havalelerde banka ücreti, vergi ve bütün o masrafları e, sıfırlayan kararlar aldılar. Ve Kazakistan'dan e, Türkiye'ye gelen yardımlar, e, halk masrafsız olarak bu e, havalelerini yapabildi. Azerbaycan'da, e, Bakü'de, Azerbaycan'ın Gence'de, e, Şeki'de adeta hayat durdu. İnsanlar e, bütün varlarını e, vermeye çalışıyorlardı. Tabii bütün varlarını vermeye çalışıyorlar derken Afganistan'da konsolosluğumuza yapılan bağış e, ve tutulan, tutulan tutanak e, çok e, doğrusu e, insanı duygulandıran e, bir tutanaktı. E, küpelerini bağışlayanlar, bileziklerini bağışlayanlar, son harçlıklarını bağışlayanlar. Kırgızistan'da bir yetimhanede e, konulan e, kumbaraya paralarını atıyorlardı. Afganistan'da yine bir yetimhanede, bunu dergide e, bu görüntüleri de paylaştık. E, ilk defa uzun zamandır yapmak istiyorduk ama ilk defa bu sayıda e, uyguladık. Derginize geldiğiniz, geldiğinde görürsünüz. E, sayfaların yanında kare kodlar var. O kare kodu telefonla okuttuğunda e, YouTube'dan, internetten oraya bağlanmış e, olacak okuyucu ve o görüntüleri izleme imkanı e, bulacak. Afganistan'da bir yetimhanede e, bağış topluyorlar. E, kumbarası, e, çocuğun kumbarası kilden yapılmış. Topraktan yapılmış kumbarası. E, varmış. O kumbarayı kırdı. E, içinden çıkan işte biriktirdiği paraları e, Türkiye'ye e, yardım olarak e, gönderdi. Bu Kurtuluş Savaşı sırasında da, Birinci Dünya Savaşı sırasında da Türk dünyasında benzer manzaralar vardı arkadaşlar. Türk ordusuna e, yardım göndermek için, halifenin ordusuna yardım göndermek için e, bunun bir benzerini o zaman e, bütün Türk dünyası e, elinde avucunda ne varsa e, gönderiyordu. İşte o e, gazetelerde çıkan haberler, hanımlar küpelerini gönderiyordu, bileziklerini gönderiyorlardı. Hatta Asya'da Beş Türk adıyla bir kitap yayınlandı biliyorsunuz. Arif Hikmet Bey'in. Orada bu yardım Türk ordusuna yardım toplama o kadar yaygın ki halk Türk ordusuna yardım topluyoruz dendiğinde e, vermeye, yardım etmeye o kadar hazır ki bunun e, kalpazanları e, çıkmış ve e, birkaç sahtekar yardım toplayanları e, yakaladık diyor. Biliyorsunuz Hatırat e, o kitap. E, bunlar beş Türk e, subayı, genç subay e, Türkistan'a görev olarak e, gidiyorlar. E, o sahtekarları e, Osmanlı ordusuna, Türk ordusuna yardım topluyoruz e, diyen sahtekarları tepelemişler orada. E, topladıkları paraları da almışlar. Tabii o dönemdeki e, birlik beraberliğimize bu vesile e, öğrendiğimiz yeni bir e, hadise var. E, dergide e, uzunca bir makale, buna da yer verdik. Kırgızistan'da bin dokuz yüz on bir yılında büyük bir deprem olmuş arkadaşlar. on bir şiddetinde e, deprem olmuş. E, ve bu e, acaba e, yanlış mı ölçtüler? O zamanın teknolojisi on bir şiddetinde deprem e, nasıl olur filan diye e, tereddüt ediyorduk. E, bir uzman arkadaşımız dedi ki bir kırık çeşidi var dedi o faylarda. Eğer o kırık e, gerçekleşirse en az şiddeti on olur, on ve üzeri e, olur dedi depremin. E, o dönemde demek ki yer kabuğunda böyle bir kırık e, gerçekleşmiş. E, ve e, Kırgızistan'da büyük e, felaket yaşanmış. E, bizim yeni haberimiz olan kısmı bu felaketten de yeni haberimiz oldu ama e, Sırat-ı Müstakim gazetesi e, bu felaketten sonra e, yardım kampanyası açmış. İstanbul'da e, Mehmet Akif'in de yazdığı, e, hatta yayınında e, önde gelen isimlerden birisi olduğu Sırat-ı Müstakim gazetesi yardım kampanyası açmış. E, ve altı ay kadar bu kampanyayı sürdürmüşler. Halktan e, bağışlar toplamışlar. Makbuzlar basılmış. Bu e, makbuzları e, bağışçılara e, vermişler bağış karşılığı. E, ve o zaman da Kırgızistan'daki depreme Türkiye'den, e, İstanbul'dan şiirler e, yazılmış. E, Dastan, Dastan Razakoğlu, e, Kırgız bir e, doktora yapan bir arkadaşımız var. E, Dastan araştırmaları sırasında e, rastlamış bu, bu hadiseye. E, uzunca bir makale olarak e, Kardeş Kalemler'in bu sayısında e, yer aldı. Böylelikle on birdeki deprem ve e, Türkiye'den bu deprem için yapılan e, yardımları da e, kardeş kalemler okuyucusuna duyurmuş olduk. Tabii e, Sırat-ı Müstakim, e, bunu biliyorduk biz. E, Sırat-ı Müstakim e, o dönemde Gaspıralı, İsmail Gaspıralı Kırım'dan gelip İstanbul'da konferanslar verdiğinde e, bu konferans metinlerini yayınlayan e, yayın organı. E, Türk Yurdu kurulana kadar bu Türk Dünyası ilişkilerinin, e, e, Türkçülük hareketlerinin adeta yayın organı e, Sırat-ı Müstakim. E, bunu Kırgızistan depremine gösterdiği e, alakadan dolayı bir kere daha e, görmüş olduk. Yani Türk dünyasından bazı şairlerin, e, Türkçü şairlerin de Hüseyin Cavit gibi e, Azerbaycan'da bu fikir hareketinin önderi olmuş e, bir büyük şair. Hüseyin Cavit'in de ilk şiirleri Sırat-ı Müstakim'de e, yayınlanmış o dönemde. E, dolayısıyla o dönemin e, gazetelerine, fikir hareketlerine e, yeniden bir başka gözle e, bakmak e, gerekir diye e, düşündüm doğrusu e, Destan'ın bu yeni e, yazısından, makalesinden sonra. Yani kabaca tasnifler yapıp o kaba tasniflerin arkasında e, geçmişimizi kendi algılarımıza göre e, tasnif etmek e, herhalde e, hem kendimize hem geçmişimize verilecek e, büyük zarar e, olsa gerekir. Bu depremin e, bizi e, birleştirdiği ve e, Türk dünyasından da Yakutistan'dan yardımlar gönderdiler arkadaşlar. Sibirya'dan. Önce e, bunları aynı yardım olarak halk çünkü aynı yardımlar yapmış, aynı yardımları göndermeye çalıştılar. Sonra baktılar ki bunları ulaştırmak, e, bu yardımlar e, Petersburg'dan, Kafkasya'dan da e, toplandı, Rusya'nın içindeki e, bölgelerden. E, Yakutistan'dan düşünsenize kamyonun, yardım kamyonunun e, Türkiye'ye kadar geldiğini. Herhalde o taşıdığı e, yardım malzemesinden çok daha fazla e, mazot e, yakar. Onlar da bunu düşünerek topladıkları paraları e, gönderip Türkiye'de e, yardım malzemeleri satın alarak yardım yerlerine ulaştırmaya e, çalıştılar. E, küçük sayılı halklar var, Nogaylar, Kumuklar gibi Dağıstan'da, Kafkasya'da yaşayan. E, onlardan bir ekip e, karargah kurdular depremin ilk haftasından itibaren. E, bu ekip hala orada. E, ve bu ekibin bütün masrafları, bu ekibin yaptığı yardım faaliyetlerinin bütün masraflarını Dağıstan'dan, Kafkasya'dan e, Nogaylar ve Kumuklar e, gönderiyorlar. Onlar da burada bu yardımları yapıyor. Uygurların yaptıkları e, Hemen e, ikinci günü, depremin ikinci günü orada e, pilav kazanlarını kurdular ve e, halka e, yemek dağıttılar, su dağıttılar. E, o günlerde yiyecek içecek e, çok e, önemli meseleydi. E, ve büyük bir şevkle e, bunu Afganistan e, Türkmenleri aynısını yaptılar. Bunlar küçük sayılı halklar. Ekonomik durumları da e, çok iyi olmayan e, gruplar doğrusu. E, bizim e, muhasibimiz, Avrasya Yazarlar Birliği muhasibi e, Ufuk Tuzman'ın da arkadaşımızın da içinde olduğu Karaçayların bir yardım kampanyası var. E, bu kampanyayla e, Rusya'daki Karaçaylar, Avrupa'daki Karaçaylar, Amerika'dakiler, onların Amerika'da da bir e, küçük e, diasporası var. E, ama o Amerika'daki küçük diaspora en fazla yardımı e, göndermiş. Avrupa'dan, e, yine Kafkasya'dan yardımlar geliyor. E, onlar da bu yardımları e, Hatay'da e, belirledikleri köylere, oradaki e, insanlara e, yapıyorlar. Tabii e, yaptıkları köyler de bu e, Ufukların yardım kampanyasının e, Türkmen e, köyleri, e, bu, bu hemen sınırdaki e, Türkmen Dağı'nın, Türkmen Dağı'ndan bu tarafa gelmiş e, köyler, e, onların da çok yardıma ihtiyacı var. Orayı belirleyip doğrudan oraya, oradaki insanların e, problemini çözmeye çalışıyorlar. Çünkü şehirde e, yine bir kalabalık var. İşte devlet, S T K e, bir gayret içinde. E, köyler, bir de bunlar Türkmen Dağı'ndan gelen köyler olunca e, biraz daha ilgiye ihtiyaçları var diye düşünmüşler. Ve onlara hususen e, onlar için yardım topluyorlar. Hasılı bütün Türk dünyası, Irak Türkmenleri e, gönderdiler. E, bütün Türk dünyası e, bu depremle, bu acıyla e, birleşti. E, tabii bu taraftan yüreğimiz çok yandı. Bu e, pek çok ülkenin yüz ölçümünden daha e, büyük bir saha. E, bölgede yaşayan insanların nüfusu pek çok ülkenin nüfusundan daha fazla. Bölgenin ekonomisi e, yine e, bunları e, derginin ilk sayfalarında verdik. Yani bu deprem büyük deprem ama birkaç yıl sonra biz bunun ne kadar büyük olduğunu e, kendimiz de unutacağız. İşte on bir şehirdeydi ama bu on bir şehrin nüfusu, bu on bir şehrin yüz ölçümü, on bir şehrin ekonomisi, e, bu rakamlar ve e, dünyayla e, mukayese ederek yani böyle bir e, coğrafi büyüklük neye tekabül ediyor? E, bunlar da e, bir kolay anlaşılabilir e, tablolarla gösterdik.
E, böyle büyük bir e, deprem ve büyük bir acı e, ama e, Türk dünyasının bu birlik beraberliği, e, kahırdan nimet misali e, teselli oluyor e, bizler için ve bu yardımlar hala e, devam ediyor. E, tabii e, bu bunun çok e, Kurtuluş Savaşı'nı anlattık. Ondan öncesi var. E, bu birlik beraberliğin çok e, efendim e, köklü geçmişi var. E, Mahir Hocam, Irak Türkmenlerinin sivil kuruluşları on sekiz, Irak'tan on sekiz e, şimdi e, kayboldu yazı. Efendim, Irak on sekiz Türkiye'deki iş adamı da on tır dolusu malzemeyi deprem bölgesine ilettiler e, e, diyor. Evet, bu Balkanlar öyleydi. E, Kosova'dan, Makedonya'dan, e, onlar da camilerde yardımlar toplandı, Kur'anlar okundu. E, çocuklar harçlıklarını verdiler. E, doğrusu bu manzaralar Avrupa'dan çok büyük yardımlar geldi. Bir kızımız Fransa'da, gencecik bir kızımız tırını, kendi tırını doldurdu ve o kadar kilometreyi bu malzemeleri deprem bölgesine ulaştırmak için adeta yara yara koşa koşa geldi, ulaştırdı. Ne kadar bunları saysak illaki bir tarafını eksik bırakmış oluruz. Ama dediğim gibi dünyanın pek çok yerinden yardım geldi. Onların hepsine müteşekkiriz. Körfez ülkelerinden gelen yardımın meblağı da büyük. Bir, bir çalışma yapıp bunu da önce koyalım istedik, sonra vazgeçtik ama e, Körfez'den de, Körfez ülkelerinden de ciddi miktarda e, yardımlar gelmiş ve gelmeye e, devam ediyor. Herkese müteşekkiriz. E, Müslim, gayrimüslim, e, Türk, Türk olmayan. Ama e, dediğim gibi bunun şiirini, e, bunun yasını, ağıtını e, Türk dünyası tuttu. E, Bunlar bazı yayınlara da rastla yansıdı. Azerbaycan'da oradaki analarımız taziyelerini bildirirken gözyaşlarını tutamıyorlardı. O yardımlar toplanırken birbirlerine sarılıp ağlıyorlardı. Bu deprem felaketinde Türkiye'nin haline. E, tabii e, bu dualar, e, bu yardımlarla devletimizin de dirayetiyle inşallah e, kısa zamanda e, bu badireyi de Türkiye, Türk milleti atlatacaktır. E, buna itimadımız tam.
Bu Türk dünyasından sizin elinizde de yani bizim bize ulaşmayan olabilir. Yani geniş bir şükür arşiv oluştu. on yedi Türk devlet ve topluluğundan yüz on bir şair ve yazarın eseri şimdilik elimizde var. Bu yeni gelenlerle bu sayı ümit ediyorum çok daha artacaktır. Bunları dergimiz artık yayınlandı. Orada dergimiz çıkmış oldu ama hazırlanacak kitapta yer alırsa tarihe de kalmış olur. Dediğim gibi bugün bunları biz yaşıyoruz ama bir müddet sonra biz kendimiz de unutmaya başlayacağız. Çok şiir yazılmıştı ama kim yazmıştı, neler yazmıştı? Bu dönemde belki aydınların yapması gereken vazifelerden birisi de bu. Buna tarih yapma şuuru diyordu Orhan Düzgüneş hocam rahmetli. Tarihimizi kendimiz takip edilebilir halde inşa ederek yaşamalıyız. Bu bakımdan ben derginin hazırlanmasında emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Çevirmenlerimiz başta olmak üzere, yazarlarımız, atölyelerimiz deprem hikayeleri yazdılar. Geçen hafta bunları okuduk. Necdet Ekici hocam kendi yaşadığını yazdı. Osman Çeviksoy hocam dostumuzun yaşadığı hikayeden, hadiseden çok güzel hikayeler yazdılar. Bunlar edebiyat tarihimizde kalacaklar elbette. Atölyelerden gelen hikayelerimiz de çok güzeldi. Ben bu haftalık sohbetimizi böyle tamamlamış olayım. Hepinize sabrınız için teşekkür ediyorum. Güzel hikayeler dinleyelim hep beraber.